Güncel açıdan bugün toplumumuzun gafil olduğu, önemsemediği, hafife aldığı öyle önemli güncel şirk türleri vardır ki Allah katında ağırdır. Allah'ın bu güncel şirkleri sebebiyle ebedi cehennem ile, kafir ismiyle tehdit ettiği şeylerdir. Mesela bunlar nedir? Kardeşler, bunlar İslam ilahi nizama muhalefet eden, laiklik, demokrasi, kemalizm gibi ideolojik dinleri benimsemeleri, yani İslam'la beraber bu ideolojik dinleri bir arada idare etmeleri, yine bununla beraber kardeşler Allah'ın haramını helal, helallerini haram eden, Allah'ın yasalarını, kanunlarını hiçe sayarak bugün tamamıyla yönetici konumunda olan ve aynı zamanda politik tanrılar konumunda olan tağutlara yardım, destek, sevgi, hizmet etmek, onları övmek şeklinde bu kimseleri tamamıyla bu açıdan büyük şirke düşmüşlerdir. Yine güncel olarak kardeşler, önderlerin, kurumların, kuruluşların İslam ilahi nizama muhalefet etmesine rağmen onları sevmeleri, onlara yardım etmeleri, onları desteklemeleri de güncel şirk türlerindendir ve sahibini müşrik yapmaktadır. Yine bununla beraber insanların ben laikliği kabul ediyorum, İslam'ı kabul ediyorum ama şeriatı kabul etmiyorum diyenler de icma ile kafir ve müşrik olurlar. Çünkü laiklik ne demek? Din ile devletin birbirinden ayrılması demek. Bu ne demek? Allah, Allah'ın iradesi beşeri iradeye karışmayacak. Allah kendi kullarına, onun kanunlarına, yasalarına karışmayacak ve Allah'ın siyasi, sosyal, ekonomik Kur'an'daki yasaları ise muhatap alınmayacak, merkezin dışına itilecek. İşte bu nedir kardeşler? Bu da tamamıyla sahibini müşrik yapmaktadır. Yine kardeşler şunu da söyleyebiliriz ki Kur'an ve sünnette en asgari açıdan, en asgari açıdan bir kimseye Müslüman ismini vermesi gereken ilahi öğretilerden yüz çeviren kimseler de kafir ismini alırlar. Nitekim bugün ülkemizin yüzde doksanı Allah'ın kitabını okumuyorlar, onunla amel etmiyorlar, Allah'a inanıyorlar, Allah'ı tanımıyorlar, Allah'ı bilmiyorlar, Allah'ın rububiyetini, uluhiyetini, ilahi özelliklerini bilmiyorlar ve büyük zulme ve kötülüklere sebep olmaktadırlar.